Değerli arkadaşlarım merhaba. Bu dersimizde kalıtımla devam edeceğiz. Evet, neler öğreneceğiz? 1. Kalıtım ile ilgili kavramlardan bahsedeceğiz. 2. Tek karakter çaprazlamalarını anlatacağız. Üçüncü olarak da akraba evliliğinin genetik sonuçlarından bahsedeceğiz. Şimdi kalıtsal bilgilerin nesilden nesile aktarılmasına kalıtım diyoruz. Kalıtsal bilgi dediğimiz şey saç rengimiz, göz rengimiz, saçımızın düz ya da kıvırcık olması ya da bir bezelyenin buruşuk ya da düz tohumlu olması gibi özelliklerdir. Şimdi her karakter için biri anneden, diğeri babadan gelen genler görev yapar. Şimdi şu anneden, şu da babadan gelen genlere örnek olarak şöyle kromozom üzerinde belli noktaları işaretledim. Bunlara biz alel gen diyoruz. Biri anneden, biri babadan gelen gen çiftidir. Bu bir özellik için, bu bir özellikten sorumludur. Örneğin işte gözün yeşil olması ya da mavi olması ya da kahverengi olması gibi göz rengini belirleyen genlerdir. Şimdi unutmayalım, kalıtsal karakterler kromozomlar üzerinde taşınır. Kromozomlar üzerinde bir sürü kalıtsal karakterler vardır. İşte göz rengi olabilir ya da saç rengi, saç şekli, işte kıvırcık, düz, uzun boylu ya da kısa boylu olmamız işte bu kromozomlar üzerindeki genlere bağlıdır. Şimdi kalıtım ile ilgili ilk bilimsel çalışmayı Gregor Johann Mendel yapmıştır. Şu R'yi düzeltelim. Şimdi Gregor Johann Mendel, yani Mendel kalıtım biliminin babası olarak bilinir. Kalıtım bilimiyle ilgili ilk çalışmaları bu adam yapmıştır. Bu adam Avustralyalı bir rahip. Deneyler yaparak bezelyeler üzerinde çeşitli sonuçlara ulaşmış, kalıtımla ilgili tespitlerde bulunmuş. Şimdi Mendel yaptığı çalışmalarda bezelye bitkisini kullanmış. Yani bezelye bitkisi üzerinde tozlaştırmalar yaparak yeni bezelyeler oluşturmuş ve bu sonuçları inceleyerek kalıtımla ilgili tespitlerde bulunmuş. Şimdi neden bezelye? Çünkü bezelye kolay yetiştirilen bir bitki. Yani yetiştirmesi kolay. 2. Çok fazla çeşidi var.
İşte düz, buruşuk, sarı, yeşil gibi. Yılda 3-4 kez üreyebiliyor. Yani 3-4 kez yılda bezelye bitkisi ürün verebiliyor. Ve dördüncü olarak da kendi kendini dölleyebilmesi, tozlaşarak yeni bezelyeler oluşturabilmesi bezelyeyi seçmesindeki önemli sebeplerden birkaçı. Şimdi genotip ve fenotip kavramlarına bakalım. Genotip bir canlının genetik yapısını, genetik bilgisini ifade eder. Genotip harflerle gösterilir. Harflerin ikisi de büyük ya da biri büyük biri küçük olabilir. Ama harflerin aynı olması gerekiyor. Yani birine U, diğerine A ya da B yazamayız. Mesela burada büyük B, küçük B, büyük A, küçük A gibi harflerle ifade etmemiz gerekiyor. Biz bir canlıya baktığımız zaman genotipini, yani genetik yapısını göremeyiz. Biz bir canlıya baktığımızda dış görünüşünü, yani fenotipini görmüş oluruz. Şimdi mesela uzun boylu ya da işte kahverengi gözlü ya da işte buruşuk tohumlu diye ifade ettiğimiz özellikler hep fenotipi ifade eder. Yani fiziksel görünümü, dış görünümü ifade eder. Yani genotip genetik yapısıdır, gen yapısıdır, fenotip ise dış görünüşüdür. Şimdi baskın gen ve çekinik gen kavramlarına değinelim. Baskın gen etkisini her durumda gösterebilen gendir. Yani her şekilde kendini ortaya koyar. Çekinik gen ise baskın genin olmadığı durumlarda kendini gösterebilir. Şimdi baskın genleri biz büyük harflerle ifade ediyoruz. Çekinik genleri ise küçük harflerle ifade ediyoruz. Şimdi mesela siyah saç özelliği, karakteri baskın bir özelliktir. Sarı saç karakteri ise çekinik bir özelliktir. İşte sarı bezelye yine baskın bir özelliktir. Yeşil bezelye ise, bezelyelerde yeşil renk ise çekinik bir özelliktir. Yine kıvırcık saç özelliği de baskın bir özelliktir. Buruşuk bezelye özelliği ise çekinik bir özellik. Şimdi tabii kıvırcık saç baskın, çekinik olarak hangisini ifade edebiliriz? Düz saçlı olmak çekinik bir özellik. Bezelyelerde de işte buruşuk bezelye çekinik bir özelliği ifade ediyor. Bunun karşıtı olarak baskın özellik olarak da yuvarlak, yani düz tohum bezelyeleri ifade edebiliriz.
Şimdi saf döl ve melez döl kavramlarına değinelim. Saf döl homozigot olarak ifade edilir. Melez döl ise heterozigot olarak ifade edilir. Şimdi anne ve babadan gelen genlerin aynı olma durumuna biz saf döl olarak ifade ediyoruz. Anne ve babadan gelen o karakter özelliklerini belirten genlerin ikisi de aynı olduğu zaman saf döl olmuş oluyor. Eğer anne ve babadan gelen genler farklı özellikte ise, farklıysa bu durumda da melez döl özelliği oluyor. Örneğin anneden uzun boy geni geliyor, babadan kısa boy geni geliyor. O zaman bu bir melez döl olmuş oluyor. Çünkü hem uzun boy geni var hem kısa boy geni var. Tek bir özellik yok. Diğer taraftan hem anneden hem babadan uzun boy geni gelmiş olsa, mesela hem anneden hem babadan burada olduğu gibi uzun boy geni gelmiş olsa, o zaman da tek bir özellik olduğu için saf döl olmuş oluyor. Çocuğun uzun boylu olma ihtimali daha fazla bakın. Öteki durumda ise çekinik de olsa kısa boylu olma durumu var. Şimdi genlerin ikisinde de genlerin ikisi de baskın ya da ikisi de çekiniktir. Yani saf dölde ikisi de baskın. Mesela diyelim ki bu U harfi uzun boy geni olsun. İkisi de baskın ya da diyelim ki A da kısa boy geni olsun. Buradaki küçük A. İkisi de çekinik olabiliyor. İşte burada bu harflerle de bunu ifade etmeye çalıştık. Melez dölde ise iki farklı harf, daha doğrusu büyük ve küçük harf olarak ifade ediyoruz. Yani buradaki U uzun boy geni olursa U uzun boy geni ve kısa boy geni aynı anda bulunduğu için, iki farklı büyüklükte harf olduğu için bunlara biz melez döl diye ifade ediyoruz. Şimdi önemli bilgiler, baskın genler ve çekinik genler. Şimdi baskın genler dediğimiz zaman siyah saç bir baskın gen özelliği, uzun boy yine bir baskın gen özelliği, mor çiçekli bezelyeler yine bezelyenin mor çiçekli olması da baskın bir özellik. Sarı tohumlu bezelye yine bezelyelerde baskın özellik. Düzgün yuvarlak bezelyelerde yine bezelyelerdeki baskın özelliklerden bir tanesi. Siyah göz, kıvırcık saç gibi özellikler yine insanlarda baskın karakterlerden, baskın genlerden bazıları. Çekinik genlere geldiğimiz ise çekinik genler sarı saç özelliği çekinik bir gen, kısa boy yine çekinik bir gen, beyaz çiçekli bezelyeler yani bezelyelerin beyaz çiçekli olması yine çekinik genlerden bir tanesi. Bezelyenin yeşil olması, buruşuk olması yine çekinik genler.
Mavi göz özelliği ve düz saç özelliği de yine yani insanlarda mavi gözlü olmak ya da düz saçlı olmak çekinik genlerle ifade ediliyor. Şimdi dikkat edelim. Mor bezelye. Mor bezelye, daha doğrusu mor çiçekli bezelye. Mor çiçekli bezelyeyi biz büyük M harfiyle ifade edelim. Çünkü mor çiçekli bezelyelerde mor çiçekli olma baskın özelliklerden bir tanesi. Şimdi mor çiçekli bezelyeyi biz iki şekilde gösterebiliyoruz. Biz bezelyelerdeki bu mor renk özelliğini harflerle gösteriyoruz. Şimdi iki ihtimal var. İki harfi de büyük M olarak yazabiliriz. Yani hem anneden hem babadan ya da hem erkekten hem dişiden mor çiçek özelliği gelirse o zaman bu mor renkte görünür. Çünkü içerisinde zaten başka bir renk yok. Biz şimdi beyaz çiçekli bezelyeleri de küçük M harfiyle ifade edelim. Çünkü beyaz çiçek bezelyelerde çekinik bir özelliktir. O yüzden küçük harfle aynı harfin küçüğüyle ifade ediyoruz. Şimdi biz baktığımız zaman yukarıda iki tane M harfi var. İkisi de büyük. Biz buna işte saf döl diyoruz. Çünkü içerisinde başka bir özellik yok. Küçük M olsaydı derdik ki beyaz çiçekli bezelyenin beyaz çiçekli olma özelliği de içerisinde. O zaman buna saf diyemezdik. Aşağıda da zaten onu gösterdim. Büyük M ve küçük M olarak yazdığımızda ise şimdi büyük M mor çiçekli bezelye özelliğini ifade ediyor. Küçük M ise çekinik bir özellik olan beyaz çiçekli bezelye olmayı ifade ediyor. Şimdi baktığımızda ikisi de mor renklidir. Neden ikisi de mor renkli? Çünkü ikisi de büyük M olduğunda zaten mor renkli oluyor. Çünkü başka bir renk yok içerisinde, başka bir özellik yok. Ama ikinci durumda hem mor özellik var, mor çiçekli olma özelliği var, hem beyaz çiçekli olma özelliği var. Küçük M ile ifade ettiğimiz. O zaman bu nasıl mor çıkıyor? Çünkü mor çiçek baskındır. Beyaz çiçek kendine ne yapamıyor? Gösteremiyor. Yani böyle durumlarda da büyük M ve küçük m olarak ifade ettiğimizde bu melez döldür. Yani iki tane özellik bulundurur. Biri beyaz çiçek özelliği, diğeri de mor çiçek özelliği. Beyaz çiçekli bezelyeler ise tek şekilde gösterilir. Küçük m, küçük m. Neden ikisi de küçük? Çünkü bu küçük m ile ifade ettiğimiz şey çekinik bir özellik olan beyaz çiçekli olma özelliği. Şimdi bunun yanında bir de mor çiçekli olma özelliği karakteri bulunursa bu zaten beyaz çiçek kendini ortaya çıkaramaz. Ama ikisi de çekinik bir özellik olan beyaz çiçek geni bulundurduğu zaman o zaman işte bu beyaz çiçekli görünmüş oluyor. Biz buna saf döl diyoruz. İçerisinde zaten başka bir özellik yok. Burada olduğu gibi değil.
Evet, şimdi sarı tohumlu bezelye. Sarı tohumlu bezelyeyi biz büyük S harfiyle ifade ediyoruz. Yani bir harf verelim dedik. S harfini verdim ben. Büyük harf vermemin sebebi sarı tohumun bezelyelerde baskın bir özellik olması. Yeşil tohumlu bezelyeleri ise küçük S harfiyle ifade ettim. Bu da çekinik bir özellik olduğu için küçük harfle ifade edilmesi gerekiyor. Harflerin ikisi de aynı harf. Buna dikkat edelim. Sadece çekinik özellik küçük harfle ifade ediliyor. Şimdi sarı tohumlu bezelye iki şekilde gösteriliyor. Büyük S, büyük S şeklinde ifade edebiliriz. Yani içerisinde sarı renk özelliği var. Şöyle diyelim, sarı tohumlu bezelye olma karakteri var iki tane. İşte o zaman buradan zaten bunun sarı renkte göründüğünü hepimiz anlayabiliriz. İçerisinde başka bir özellik yok. Böyle durumlarda da işte buna saf döl diyoruz. İçerisinde tek bir özellik var. Sarı tohumlu olma özelliği var. Aşağıda ise yine sarı renkte görünen, bakın sarı renkte görünen ama içerisinde farklı karakterler bulunduran, farklı özellikler bulunduran bir yapı. Şimdi bakın burada S ile ifade ettiğimiz yeşil tohumlu olma özelliği. Büyük S ile ifade ettiğimiz ise sarı tohumlu olma özelliği. Buradan yeşil tohumlu olma özelliği kendini ortaya çıkartamaz. Neden? Çünkü baskın bir özellik olan sarı tohumlu olma özelliği var. Peki böyle kendini ortaya çıkaramadığı için biz bunu ne renkte görürüz? Sarı renkte görürüz. Peki bu nasıl bir yapıya sahip? Bu bir melez döl. Yani saf değil. İçerisinde bakın iki özellik var. Burada ise tek özellik var. O yüzden saf, yani homozigot. Yeşil tohum bezelye çekinik bir özellik dedik. Küçük harfle gösterdik. Tek şekilde gösterilir. İki tane küçük S ile. Niye? Yanına bunun bir büyük S yazamaz mıyız? Yazamayız. Neden? Büyük S, küçük S yazamaz mıyız? Hayır. Çünkü büyük S geldiği zaman zaten bu yeşil görünmez. Çünkü yeşil çekinik bir özellik. Kendi yanında yine kendisi gibi çekinik bir kişi olması gerekiyor. Hani bazen iki çekingen çocuk birlikte bahçede gezerler, okulun bahçesinde. Bu şekilde kendilerini ifade edebilirler. Yanlarında baskın bir çocuk olsa, baskın bir arkadaşlar olsa kendini göstermediği için iki çekinik arkadaş bazen bir arada olabiliyor. Şimdi çaprazlamalara geldik. Çaprazlamalarda bir örnekle devam edelim. Homozigot sarı tohumlu bezelye ile homozigot yeşil tohumlu bezelyeyi çaprazlayalım. Şimdi bize sarı rengi A ile ifade etmemiz gerektiğini, yeşil rengi de küçük A ile ifade etmemiz gerektiğini örneğimizde versin. Şimdi sarı tohumlu bezelye baskın bir özelliktir. Yeşil tohumlu bezelye ise çekinik bir özellik taşıyor. Şimdi sarı tohumlu bezelye nasıl olması gerekiyor? Homozigot. Bakın burada homozigot olması önemli. Yani saf. İçerisinde tek bir özellik olacak. O zaman sarı olması için içerisinde A harfinin olması gerekiyor. Yani A harfiyle ifade etmemiz gerekiyor. İkisinin de büyük A olması gerekiyor. Çünkü ne dedi? Homozigot yani saf. Saf dedi. Saf olması için içerisinde sadece sarı renk özelliğinin bulunması gerektiği için ikisine de büyük A yazdım. Homozigot yeşil tohum bezelye ile çaprazlayalım diyor. Şimdi homozigot yani yine saf bir yeşil istiyor. Bakın zaten yeşil olması için saf olmaktan başka bir alternatifi yok. Çünkü bunun yanında bir büyük A olsa zaten yeşil renkte görünmez. O yüzden ikisini de küçük A harfiyle, yani yeşil bezelyeyi biz hangi harfle gösteriyoruz? Küçük A ile. İşte küçük A ile gösterdiğimiz için de ikisinin de küçük A olması gerekiyor. Saf olması için bu şekilde olması gerekiyor. Başka bir renk özelliğinin olmaması gerekiyor. Şimdi gelelim bu çaprazlamalara. Çaprazlamalarda şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada büyük, şimdi harfleri sırasıyla birbirleriyle ne yapmamız gerekiyor? Çaprazlamamız gerekiyor. Önce birinci harf ile, şu birinci harf ile buradaki birinci harfi, sonra ikinci harfi çaprazlamam gerekiyor. Aynı şekilde buradaki ikinci harfe geçtiğimde de önce birinci ile sonra ikinci ile çaprazlamam gerekiyor. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Büyük A ile küçük A'yı, yani buradaki birinci A harfi ile buradaki birinci A harfini çaprazladığımda büyük A küçük A olarak ifade ediliyor. Şimdi geçtim. Bu birincisiydi bakın. Birincisini kırmızıyla çizdim. İkinci durumda yine birinci harf ile buradaki ikinci harfi çaprazlayacağım. Yani büyük A yine küçük A oldu. Bakın yine aynısı çıktı. Şimdi bu birinci harf bitti. Artık ikinci harfime geçtim. Buradaki ikinci harfimiz A, büyük A ile buradaki birinci harfi, yani küçük A'yı çaprazlarsam büyük A küçük A olarak ifade ediyoruz. Yine buradaki ikinci harfle bu sefer buradaki ikinci harfi çaprazladığımda bakın onu da sarıyla çizdim. Gördünüz mü? Büyük A küçük A. Baktım ki hepsi büyük A küçük A oluyor. Baktığım zaman harflerin büyük ve küçüklükleri farklı olduğu için bir kere bu heterozigottur. Yani saf değil. Melez. Hepsi de sarı tohumlu görünüyor. Niye? Çünkü hepsinde de baskın olan, şu A harfiyle ifade ettiğim baskın olan sarı tohumlu olma özelliği bulunuyor. Dolayısıyla baktığımız zaman hepsi de büyük A bulunduğu için hepsi de sarı görünüyor. Peki bunların içerisinde şu çekinik özellikler var mı? Evet, içerisinde yeşil renk özelliği de var ama kendini ortaya çıkaramamış, görünmemiş yani. Şimdi oluşan 4 yavrunun 4'ü de Heterozigot, yani bakın büyük A küçük A saf değil, yani içindeki özellik var. Ancak 4'te 4'ü de sarıdır. Çünkü baskın özellik sarı özellik olduğu için, sarı renk özelliği olduğu için sarıdır. Biz bunu %100 olarak da ifade edebiliriz. 4'te 4'ü sarıdır. Yani %100'ü sarıdır. Şimdi sarı renk, bakın burada büyük A ve küçük A ile ifade ettik. Sarı renk baskındır. Yeşil renk ise çekiniktir. İşte yeşil renk çekinik olduğu için kendini gösteremez. Sarı renk baskın olduğu için kendini gösterir. Dolayısıyla kendini göstererek buradan neyin çıkmasına sebep olur? Sarı bir rengin çıkmasına sebep olur. Sarı tohumlu bir bezelye ortaya çıkar. Şimdi insanlarda cinsiyet kromozomları. İnsanlarda cinsiyeti X ve Y kromozomları belirler. Şimdi öncelikle şunu bilmemizde fayda var. İnsanda 46 kromozom bulunur. Şimdi bu 46 kromozomun 44 tanesi vücut hücrelerini oluştururken X ve Y olmak üzere 2 tanesi de cinsiyet kromozomlarını oluşturur. Babada 44 tane vücut kromozomu, 2 tane de X ve Y şeklinde cinsiyet kromozomları vardır. Annede ise 44 tane yine vücudumuzu oluşturan vücut hücreleri ve 2 tane de cinsiyet kromozomları bulunur. Bunların ikisi de bakın X. Burada ise biri X, biri Y. Anne ile babanın arasındaki fark şuradaki Y kromozomu. Şimdi anne ve babanın çocukları oluşacağı zaman kromozom sayıları yarıya iner. Çünkü kromozom sayısı yarıya inmesi gerekiyor ki hem anneden hem babadan kromozomlar geleceği için şöyle 46 olarak düşünürsek anneden 23, babadan 23 kromozom geleceği için önce bu kromozom sayılarının, şu kromozom sayılarının yarıya inmesi gerekiyor. Bakın 23 burada, 23 burada. 22 tane vücut hücresi, vücut kromozomu, bir tane cinsiyet kromozomu. 22, bir de bu 23. 22, bir de bu 23. 23 ile 23'ün toplamı 46, yani vücut kromozomlarını oluşturdu. Şimdi o yüzden anne ve baba yavrularını oluşturmadan önce kromozom sayıları yarıya iniyor. Ve burada gördüğünüz gibi 22 artı X, 22 artı Y şeklinde. Burada da yine 22 tane vücut hücresi, yarısı buraya yarısı buraya gitti. X'in birisi buraya birisi buraya geldi. Cinsiyet kromozomları oluşuyor. Şimdi bunları çaprazladığımız zaman babanın 22 artı X kromozomu ile annenin 22 artı X kromozomunu bakın kırmızıyla gösterdim, çaprazladım. Önce bu birinciyle buradaki birinci kaç yaptı? 22 kromozom burada var, 22 de burada var. Toplam 44 kromozom, vücut kromozomları. X cinsiyet kromozomu ile annenin X cinsiyet kromozomu bir araya geldi. 44, 45, 46 kromozomlu bir hücre oluşturdu. Şimdi bu birincisi. İkinci durum. Şimdi devam edelim. Yine birinci babanın şuradaki 22 artı X kromozomu ile artık önce şunu yapmıştık. Şimdi sıra kime geldi? Şu ikinciye geldi. Buradaki 22 artı X kromozomu ile çaprazladığımızda 22, 22 daha 44 kromozom. X'leri de yazdığımız zaman X, X diye toplam 46 kromozom olmuş olur. 44, 45, 46. Şunları birer kromozom sayarsak 46 kromozomlu bir hücreyi oluşturdu. Şimdi bak bu birinciyi bitirdik. Artık şimdi buna geçelim. Bir de bunu çaprazlayalım. Şimdi bakın bununla önce şunu sonra da şunu çaprazlayalım. 22 artı Y kromozomu. 22 artı X kromozomu pardon. 22 artı Y ile 22 artı X yani birinciyi, şuradaki birinciyi çaprazlarsak 22 22 daha 44 etti. X ile Y'yi de yan yana yazdım. 44, 45, 46 kromozom. Bu da yine bir hücreyi oluşturdu. Bu hücre işte büyüyüp gelişerek bizim gibi canlıları oluşturur. Şimdi geldik babanın o ikinci kromozomu ile annenin ikinci kromozomunu çaprazlarsak bakın 22, 22 de burada maviyle çizdiğim 22, 22 daha 44 kromozom etti. Yine X ve Y kromozomlarını da yan yana yazdık ve 46 kromozomlu bir hücre oluştu. Şimdi baktığımız zaman bakın burada anneyi XX kromozomuyla gösterdik, babayı XY ile. Şimdi demek ki erkekler XY kromozomu ile ifade ediliyor. Kızlar ise XX kromozomu. Şimdi baktığımız zaman 44 tane vücut hücresi, 2 tane de kromozomumuz var. XX kromozomları. 46 kromozomlu bir hücre oluştu. Bakın burada sadece X kromozomları oldu. Şimdi biz buna kız diyoruz. Yine burada X kromozomları var. O da kız. Burada X ve Y var. Y işin içine girdiği zaman, bu erkek oluyor. Şimdi oluşan 4 yavrunun ikisi kız, ikisi erkek. Yani 4 ihtimalden ikisi kız, ikisi erkek oldu. Bu şu demek, 4'te 2 kız, 4'te 2 erkek olabilir. Yani %50, %50 olarak ifade edebiliriz. Zaten biz şöyle de düşünebiliriz. Bir anne ile babanın çocuğu ya kız olur ya erkek. Yani %50 ihtimal ya kız olursun ya erkek olursun. Dolayısıyla %50 ihtimal geçerli. İnsanlarda cinsiyet kromozomları da bu şekilde. Şimdi gelelim akraba evliliğinin genetik sonuçlarına. Akraba evliliğinin genetik sonuçlarını da şu şekilde ifade edebiliriz. Bir aile düşünelim. İçerisinde anne, baba, dede, teyze, hala, büyük bir akrabalardan oluşan büyük bir aile. Şimdi bu ailede diyelim ki genetik bir hastalık, mesela şeker hastalığı olsun.
Bu ailenin bireyleri, yani akrabalar arasında bir evlilik gerçekleştiğinde bu şeker hastalığı geninin ortaya çıkma ihtimali daha fazla oluyor. Nasıl? Hem anne hem baba aynı akraba, aynı sülaleden oldukları için annede de şeker hastalığı geni bulunuyor. Babada da şeker hastalığı geni bulununca anne ve babada bu hastalık geni aynı anda bulunduğu zaman çocukta bunun ortaya çıkma ihtimali daha fazla olmuş oluyor. Ama mesela anne bir sülaleden, baba başka bir sülaleden olduğu zaman diyelim ki annede şeker hastalığı geni olsa bile babada olmadığı için bunun ortaya çıkma ihtimali daha az oluyor. Dolayısıyla akraba evlilikleri genetik hastalıkların ortaya çıkmasında biraz daha etkili oluyor. Bu tip bir olumsuzluk var. Şimdi kalıtımı bu şekilde bitirdik. Tabii çaprazlamalarla ilgili daha fazla örnek yapmamız gerekiyor. Ben daha sonraki derslerde başka örnekler, çaprazlamalarla ilgili örnekler yaparak daha iyi anlamanızı sağlayacağım. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.